Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox bilgisayardan oynamaya devam ediyoruz Roblox'u. Ve e, yeni bir tane oyun buldum. Arabaları parçalıyorsunuz. Parçaladıkça para kazanıyorsunuz. Yani tam stres atmalık bir oyun aslında. Bizim arabamız neredeydi? Heh, bak şu, bakın şurada araç menüsü var. Araç çevirmek için. Önce arabayı bir alalım şöyle. Araç tekrar. Şimdi oyunu size anlatayım. Burada yani arabayı istediğim şekilde parçalay parçalayabileceğin şey e, bölümler var. Parçaladıkça para kazanıyorsun. Konuşamadım. Parçaladıkça heh, oldu. Para kazanıyorsun. Aşağıda ne var ya? Hayır. Ya da evet, araba parçalamak çok eğlenceli. <laughs> Aa, arabanın arkası gitti. Ee, arabanın arkası gitti. Ya ben de burada kaldım. Aracı ne var? Çok eğlenceli değilmiş. Şurada, şuradaki ilkine şey yaptık, yaptık. Şimdi buraya gidelim bakalım burada neler var. Neler var. Abi ne oluyor bu şimdi? Bakalım. Ee, ha, aşağı iniyordu galiba. Bakalım. Huhu. E olmadı ya. Bir dakika arkadaşlar, ben tekrardan oraya tekrar geleceğim. Neredeydi o? Hmm. Hmm. Ee, heh tamam. Ben niye bir daha dolaştım ya? Şu, şurası işte. Ha bir dakika, üstünde ne olduğu yazıyordur. Oraya bakalım. Ee, ne diyor? Dilimleyici. O severim. Lan arabayı dilimliyor. Anam ne oluyor? Ne oldu? Ee, bana bir şey yapmadı ama. Ya da yapıyor mu? Sanırım bana yaptı. Yok, bana yapmamış. Benim bir şey yapmam gerekiyor. Yani oldu, yine bug'a girdik ya. Neyse arkadaşlar, sanırım bu şey. Ama sanırım değil, zaten dilimleyici. Şimdiki ne? Şöyle bir dakika. Merdiven düşüşü. Oo, severim. Yuhuu. Düş. Ama araba yine şey yapmadı.
Ama arabanın ağzı yüzü dağıldı. Bakın. Fotoğraf çekelim. Tutanak tutalım. Ama tutanak tutacak sadece ben varım. Kimse yok başka. <laughs> Neyse. Evet. E, merdiven düşüşünden de çıktık. Şimdi buraya gidiyoruz. Burası neymiş? Süt. Yok bir dakika. Sütunlu parçalayıcı. Vay. Acaba nasıl bir şey var şimdi? Sütunlu parçalayıcı. Aa anladım anladım. Üsttekiler şeye, arabaya çarpacak. Şöyle arabaya gidiyor. Aa, aa, oy. Ama hiç bana denk gelmiyor diyecektim, geldi. Beni öldürmeyin ha. Öldüm. Canım sıfır. Canım sıfır. O zaman şimdi tekrar yerine geçelim. Bakalım. Dilimle neredeydik ki biz? Ha. Pardon pardon bir dakika. Yaptık. Sanırım buradayız. Yok. Biz neredeydik ya? O araba takıldı bir dakika. Ee, çivi çukuru. Yan kesici, merdiven düşüşü. He tamam, sanırım merdiven düşüşünü yaptık. Tamam tamam buradayız. Yok burada değiliz. Hayır. <laughs> He tamam tamam. Sütunlu parçalayıcıyı yaptık. Hız kazası testi. Oraya gidiyoruz. Burada bir şey yapıyoruz mu? Mesafe seç diyor. Seçelim. Uzun mesafe olsun. Yalnız birisi de bizim arabaya biniyor. Neyse uzun mesafe. Ha. Ben bayağı hızlı gidiyoruz ama hissedilmiyor. Uzun mesafenin bu kadar hızlı olacağını tahmin ama bu kadar uzun olacağını tahmin etmedim. Ve şu an duvara çarpmak üzere. Ne? Abo! Hızlı çarpınca araba pert oluyormuş. Anam. Pil azalıyor. Azalıyor. Hallettik galiba. Hallettik mi? Bir hallettik diye düşünüyorum. Şimdi R'ye bastım, tekrar araba, aracı oluşturuyoruz. Evet, şimdi biz en son ne yaptık?
Ya kendine gelemedi ki. Heh, şimdi sıra üçlü kesimde. Yok. Ya yine karıştı. Üf. Eğimli hız kaza seti. Matkap. Sütunlu düşmüş. Asit odası. Ne yazıyor? Balyoz. Oğlum, biz burada değildik galiba. Başka yerde varsa. Biz birdeydik. Heh, burası burası. Şimdi lazerlerdeyiz. Lazerlerdeyiz evet. Yok, merdiven neredeyiz biz ya? Ama karışıp duruyor. <laughs> Bir dakika. Yani en başta kırmızı olmayacak. Heh, o zaman şeydeyiz. Sağ taraftayız. Yani bu taraf. Sütunu parçalayıcıyı evet geçmiştik sanırım. Evet, şimdi E'ye basıyoruz. Bakalım ne oluyor. Lazer vardı. Evet, hadi bakalım. Aa, araba kesiliyor. Ama ben bunu şey yapmadım. İmdat. <laughs> Öldüm. <laughs> Ama gerçekten stres atması. Konuşamadım. Stres atmalık bir oyun gerçekten. Ve eğlenceli de. R'ye bastım, arabayı yeniledim. Yalnız video başlayalı yedi dakika oldu. Bunu hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor artık. Doğrayıcı falan var. Doğrayıcıya bakmak istiyorum. Yani hepsini artık sırayla yapamıyorum. Bakalım şuna bakalım. Abo abo aa, kendimi kestim. Araba kesile kesile gidiyor, sonra benimle birlikte ateşe düşüyor. Evet. Hemen R'ye bastım. Tekrardan arabayı ışınladım. Hmm. Sütun parçalayıcı geçtik. Hız kazası testine geçtik. Dilimleyici. Bir dakika. Dilimleyici yaptık mı? Yaptık galiba. Değil mi yaptık? Sana. Çivi çukuru. Yani bir sürü olduğu için arkadaşlar şimdi karışıyor. Ee, neyse biz rast, rastgele girelim. Dondurucu. Ben başkası girelim ya. Tamam biz başka bir tane baş, başka bir tane geçelim. O biter de. Neyse lazer. Şurayı bir görmek istiyorum. Adı ne ki buranın? Sütun parçalayıcı. Hız kazası testi. Arabayı binmek istemiştim ben ama. Ee, bilemiyorum. Heh, tamam. Bilebildim. Dilimleyici.
Çivi, çivi çukuruna merak ettim ya, çivi çukuruna arkadaşlar. Yani bir bakalım. He. Ama zaten <laughs> isminden belli. Aşağıda çiviler var muhtemelen. Aa. Oo. Tek sıkıntı ben ölmedim. Neyse ben R'ye basayım, tekrar şey yapayım. Bir tane aracın kilidi açıldı. Şu galeriden bakalım. Bu mu? Evet. Oluştura basıyorum. Yeni bir araç. Geldi. Bakalım bu araç nasıl. Oo, biraz fazla U şeklinde. Oy. Buranın ismine bakmadım ben ya. Buranın ismine bakayım. Ya da boş ver, bak. Heyecanlı olsun. Merdivende düşüyor. Ha, benim kafam gitti. Ha. Nasıl bizim araba sağlam çıktı ya. Araba sağlam çıktı harbi. O kadar bir şey olmadı. O zaman bu arabayı biraz daha şeye çıkalım. Zor şeylere test edelim, zorlu. Ne dedim ben ya da? Lazerler. Aha, doğrayıcı. Tam bu arabaya uygun. Yani test edelim. Ne çıktı? Yaman çıktı bu arada. Öyle gidelim. Bakalım. Yaman o kadar da değil. <laughs> Araba iki dakikada paramparçık oldu. R'ye tekrar bastım. O burayı çok merak ettim. Dur bakayım. Basacak hiçbir şey yok. Allah! O o of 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 of. Araba diğer arabaya göre daha sağlam sanırım. Tabi bazı kategorilerde. Şimdi bütün kategorilerde iyi olamaz. Ama belki de olabilir. Bazı araçlar muhtemelen daha iyidir. Lazerler. Sütunlu parçalayıcı. Yani bakalım. Tam buna göre. Tam bizim arabaya göre. Arabayı sıfır. Şöyle basalım. Evet. Giriyoruz. Tam da yerine ineceğiz. Uy. Çok fena yerden darbe yedik. Kaçmam lazım. Evet. Oy, arkadan çok güzel darbe yedim. Yalnız şundan niye içmiyor? Abo, bizim araba kart oluyor. Ben de şey koşu bandındayım, koşuyorum. Neyse R'ye tekrar basayım çünkü bizim araba yani patates püresi oldu. <laughs> Bizim araba patates püresi oldu yani. Aha, dilimleyici tam buna göre. Tam bizim arabaya göre.
Burada bir aktif etme şeyi olmalı ya. Şeyi aktif etmemiz lazım ama. Adam nasıl çalıştırdı ki demin? Bir tane adam vardı hatırlıyorsanız burada. Birisi vardı. Acaba nasıl çalıştırdı onu? Benim kafam yine gelmedi. Bizim araba burada kalsın bir. Ee, hemen şöyle bir bakalım. Ha, sanırım burada. Bakayım. Parçaları yak. Bunu da her şeyi aktif etme oldu şimdi. Hiçbir şey anlamadım şu an. Kon konveyor. Gel bakalım gel. Araca bakalım. Bizim araba pert. Bıçağı aktif etmiştim abi. Ha, bunlar bıçak mıydı? Vay. Paramız bayağı oldu ama. Neyse bakalım. Bizim araba hala orada ama. <laughs> Neyse tamam. R'ye tekrardan basalım. Şöyle rastgele girelim. Bak şu kırmızıyı merak ettim. Neymiş? Dondurucu. Ha, dondurucuya girecektik evet. Ben bastım. Donuyorum. Bakalım. Araba nasıl bir şey olacak? Arabanın üstü dondu tamam. Aa, ben öldüm. A kısmı, B kısmı, C kısmı falan hep gitti. Ama ben görmek istiyordum ya. Ha dur, buldum buldum. Dondurucuyu şey yapacaktım ben. Anladım ben. Bug'ını buldum. Tabii öyle bir oda varsa. Exit odası. Bunu demin yaptık. Araba kaldı ya. Aa, aşağıda vitesleri de varmış. Ben yeni fark ettim. Bakın. Şu an R'de. Geri gidiyoruz ya. Şimdi biri aldı. Basıyoruz. ikiye aldı. Gördüğünüz gibi. Neyse. Bir bakalım. Şöyle. Yapabileceğimiz bir şey doğrayıcı. Ha, şu dondurucuya gidecektim. Ben onun bug'ını falan bulmuştum. Şu dondurucuya girelim. Hemen. Bir ileride. Evet, burası. Şimdi. Basıp kaçacağım. Şu exit yeri. Evet, exit yeri de varmış. Güzel. Şimdi bas. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Kaçtım tamam. Şimdi buna e, donduruyoruz. Ana! Burada da donuyormuş bu. Bizim şuradan paralarımız geliyor görüyorsunuz. Burada paralar geliyor. Parçalar da geliyor. A ha, aracı seyretme tuşu var mı? Oo. Araba çok fena oldu. Eksi yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan altıya çıktı. Eksi yüz doksan yedi.
Sıcak artık normalde doğru gidiyor. Ve bizim araba şu anlık pert. Şu an pert. Yani şöyle galeride yeni bir tane araç açılmış. Evet. Aracı oluşturmak için on saniye bekleyeceğiz. Şimdi bekleyeceğiz. Ama niye öyle bir süre koymuşlar hiçbir fikrim yok. Neden yani? Neyse sorgulamayalım. Oluştur diyelim. Bakalım. Arabayı sevdim aslında. Arabayı ilk önce şöyle merdiven düşüşünde bir test edelim. Bakalım nasıl böyle. Sağlam. Yok testi. Of of. Oy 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 oy. Ana araba yandı. Arabanın içine o kadar benzin koymamıştım ki be. Kaç kaç kaç. Direkt R'ye basıp ışınlanalım. Şimdi. Aman aman. Aman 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 aman. Ya niye ma, ma diyorum? Aha. Mesafe seçelim şöyle. Uzun mesafe seçelim. Ve bas gaza. Nasıl ne ya? Ve şu an çok hızlı gidiyoruz. yüz yetmişte. Evet. Şu an duvara doğru gidiyoruz. Ve çarpıyoruz. Çarptık. Abo. Araba hiç sağlam değilmiş, onu öğrendim. Baksanıza. Kaput gitmiş. Ön lastikler zaten yok. Göze benzedi şu an. Tampon tampon kalması mümkün değil zaten. <laughs> Arabanın direksiyonu ortada yok. Bagaj açılmış. Yani kısaca çok bir şey olmuş. Ondan dolayı uzatmaya gerek yok. Şuradan aracı sil diyelim. Hey. Ama ne oldu? Aa, buraya basınca bir şey oldu. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Yani oyunun oyun, oyun gerçekten yani güzel. Güzel bir oyun. Ee, oyunun adını söylemeyi unuttum bu arada. Şey, e, oyunun adını videonun başlığına koyarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bu videoyu muhtemelen bir daha çekeceğim. Çünkü bayağı eğlendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.